Merhabalar, evet bugün el emeği göz nuru çizerek ve animasyon yaparak bayram tebriği shorts ve reels çalışıyoruz. Procreate programında küçük bir kır ortamı çiziyoruz. Arka planımız bitti, kaydedelim. Şimdi de sevimli bir kuzu çiziyoruz. Ayaklarını farklı katmanda çizmeyi unutmuyoruz. Yürüme animasyonu için ayakları farklı katmanlarda çizerek kuzuyu oluşturuyoruz. Kuzumuz neredeyse bitmek üzere. Sevimli kuzumuz da bitti. Gövdeyi ayrı kaydedelim. Ayaklarını ayrı P N G formatında kaydediyoruz. P N G kaydedebilmek için arka plan katmanını kapatarak kaydediyoruz. Bu şekilde P N G formatında yakalamış oluyoruz. Procreate geçiyoruz. Zaman çizelgesi sağ üstteki artı ikonundan fotoğrafları seçiyoruz. Galeride kaydettiğimiz görselleri içeri aktaralım. Kuzunun ayaklarını yürüme döngüsüne göre keyframe atayarak pozları şekillendirelim. Sonra grup yapıyoruz. Grup katmanımızda ilk saniyeye keyframe atıyoruz ve kuzuyu küçülterek geri planda konumlandıralım. Son saniyelere doğru bir keyframe daha atıyoruz. Büyüterek en öne yakın sahneye atıyoruz.
Animasyonumuz neredeyse bitti. İster yazı animasyonunuzu Procreate Dreams'te, ister başka yazı animasyonlu video edit programlarında editleyebilirsiniz. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Mutlu bayramlar.